İSKİ özellikle 5 yılda suya %800 zam yaptı. 2004 yılında revize edilen ücret tarifesi karara bağlandı. 32 lira 28 TL olarak belirlendi su zammı. Göreve geldiği zaman Sayın İmamoğlu 1 metreküp su 4 TL idi. 5 yılda %800 artarak en düşük konut tarifesinde 32 lira 28'e yükseldi. 2023 yılı sonu itibariyle de 23.72'den 36 artırılarak 32.28'e çıkmış oldu. 16 milyon insanın vazgeçilmesi suyun metreküpü 5 yılda %800. Allah'ın bedava verdiği suyu %800 yaptılar. Şimdi bütün bunlar resmi gazetede ve her yerde kanuna bağlı çalışmalardır ve insani su kullanma hakkı vardır ve İSKİ tarafından bu hak abonelere aylık tüketimde 15 metreküpü geçmeyecek şekilde verilmektedir. Tabii ki 16 milyon insanı ilgilendiren Allah'ın verdiği bu suyu İSKİ bu kadar zam yapamaz. İSKİ geçmişte bağımsız bir BİT idi, yani Belediye İktisadi Teşebbüs Kuruluşu idi. Bağımsız idi. Bütçesi bağımsız idi. Ancak Kadir Topbaş'la birlikte alınan kararla İSKİ belediyeye bağlandı. Büyükşehir Belediyesi'ne. Tabii ki İSKİ'nin kanunu var. Ancak eğer siz bunu belediyeye bağladınızsa o zaman bu suyu daha ucuza vermeniz gerekir. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Elbette çok güzel bir şey olsa da milyonlarca insana bedava süt dağıtıyorsunuz, ekmek dağıtıyorsunuz, ucuz yemek veriyorsunuz. Peki bütün bunları oluşturan suya neden bu kadar zam yapıyorsunuz? Sayın İmamoğlu dedi ki İSKİ'nin kanununda bir madde var. O maddeye göre biz bunu yapmazsak ceza yeriz dedi. Evet, inceledim. Geçinci madde E fıkrasında belirtildiği gibi İSKİ her türlü harç, vergi ve vergilerden ve buna benzer ödemelerden muaf tutulmuş. Kanunen muaf tutulmuş. Ve İSKİ 23. maddeye göre masrafların üzerinde %10'dan fazla artış yapamayacağı belirtilmiş. 23. maddede, kanunun 23. maddesinde. Peki siz ne yaptınız? Bugüne kadar %800 yaptınız. Masrafların tamamının üstüne %10'dan fazla kar koyamazsınız. Siz bu zammı geri almak zorundasınız ve Çok iyi hatipsiniz Sayın İmamoğlu ve bu hatipliğinize vatandaşları maalesef zaman zaman yanıltıyorsunuz. Ya da sizi yanıltıyorlar, siz yanlış bilgi veriyorsunuz. Kanunlar ortada. Siz bu zammı geri almak zorundasınız ve bunu almazsanız elbette hukuki yollara başvurulacaktır ve bu vatandaşı saf ve aptal sanmayın. Allah'ın verdiği bu suyun zammını geri alın. Geri, geri, geri.